Ha, bu arada Boris üniversite yıllarında değişim öğrencisi olarak iki sömestr İstanbul'da okuduğu için çok iyi Türkçe konuşabiliyor.
O zaman gidip alalım müdürüm bu Boris Efendi'yi. Dayayalım kafasına silah. O güzel Türkçesiyle bir güzel ötsün bize. Bombayı hangi şerefsizlere sattığını.
Böyle bir şey yaparsak nükleer başlığı kendi elimizle patlatmış oluruz. Başlığı satın alan teröristler satıcının kendilerini ele verdiğini öğrenirlerse panikleyip başlığı planladıkları tarihten daha önce patlatabilirler.
Bu da şu anda elimizdeki en değerli şeyi, zamanı kaybetmemize neden olur.
İki tespit de çok doğru çocuklar. Bu yüzden operasyonu büyük bir gizlilik içinde yürütmeliyiz. Ne Boris'in ne de teröristlerin Boris'ten bilgi sızdırdığımızdan haberi olmamalı.
Ne yapacağız o zaman? Geceleyin bu Boris denilen şerefsizin yatak odasına sızıp uykusunda alıcının yerini sayıklamasını mı bekleyelim müdürüm?
Hayır evlat. O bu ülkenin ve hatta bölgenin kaderiyle oynuyor. Biz de Antep olarak ona çok güzel bir oyun oynayacağız.
Ya.
Ben de oynayabilir miyim beyler?
Param varsa oyna.
Yalnız limit biraz yüksek bizim hocam. Yani hani bilmiyorum senin için uygun mu?
Hı? Change please.